Küçük Ali'nin maceralarına hoş geldiniz. Hikayemize göre Ali okula başladığı ilk günden beri her sabah soluğu öğretmeni Aysel Hanım'ın yanında alırmış. Sürekli aynı şeyi söylermiş. "Öğretmenim, beni yanlış sınıfa koydunuz. Benim yerim kesinlikle birinci sınıf değil. Ablam üçüncü sınıfta okuyor ve ben en az onun kadar zekiyim. Lütfen beni de üçüncü sınıfa alın." Aysel öğretmen bu durumdan o kadar sıkılmış ki bir sabah Ali'yi elinden tuttuğu gibi doğruca okul müdürünün odasına götürmüş. Müdür bey durumu dinledikten sonra, "Peki o zaman," demiş, "Ali'ye küçük bir test yapalım. Eğer gerçekten üçüncü sınıfa layıksa hemen oraya yerleştirelim." Müdür başlamış sormaya, "Söyle bakalım Ali, 2 kere 2 kaç eder?" Ali hiç düşünmeden 4 diye cevaplamış. Müdür devam etmiş, "Pekala 8 kere 9." Ali yine anında 72 demiş. "Harika, peki kaç mevsim vardır?" Ali, 4 mevsim diye yapıştırmış cevabı. Bu performans karşısında müdür etkilenmiş. Aysel öğretmen araya girmiş. "Müdür bey, izninizle birkaç soru da ben sorabilir miyim?" diye sormuş. Müdür, "Tabii buyurun" demiş. Aysel öğretmen Ali'ye dönmüş ve ilk sorusunu sormuş. "Söyle bakalım Ali, İneklerde 4 tane bulunur ama bende sadece 2 tane var. Bu nedir?" Ali bir an bile tereddüt etmeden "Ayak" demiş. Aysel öğretmen gülümseyerek ikinci sorusunu sormuş. "Peki senin pantolonunda olan ama benim pantolonumda olmayan şey nedir?" Ali yine anında "Cep" diye cevap vermiş. Herkesin şaşkın bakışları arasında müdür, Aysel öğretmene dönmüş ve ciddiyetle şöyle demiş. "Hocam, bu çocuğu 3. sınıfa değil, doğrudan 5. sınıfa koyalım. Çünkü sizin sorduğunuz son iki soruya ben bile doğru cevap veremedim ama o verdi." Bu hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kick platformu üzerindeki canlı yayınlarıma bekliyorum.